Ve şerefim üzerine and içerim. Türkiye varsa biz varız. Olduğu gibi bundan sonra da sonuna kadar sahip çıkacağız.
Engel gün geldi. Sessiz çoğunlukların gür sesi, dünyanın dört bir yanındaki mazlumların.
Osmangazi Meydanı şu an Bursa'da Osmangazi Belediye'mizin kamu yatırımları içerisinde en büyük bütçeli iş. Burada kamulaştırmasıyla, inşaatıyla, birinci, ikinci etabıyla hızlı bir şekilde çalışmalar sürüyor ve bu çalışmalar ile Bursa merkezde yeni bir meydan, yeni bir sosyal yaşam alanı, yeni bir dönüşümü yaşıyoruz. Burası kırk dönümlük bir yer. kırk dönümlük bir yerin elde edilmesi ve bu elde edilen yerin doğrudan kamu kaynaklarıyla kamu hizmetine sunulması büyük bir olay, güzel bir iş ve tabii belediyemiz adına büyük bütçeli bir iş. Elhamdülillah biz bunu gerçekleştirdik, gerçekleştiriyoruz. Bakım Rehabilitasyon Merkezi. Burası da sosyal belediyecilikte Türkiye'de gelinen en üst nokta. Çok önemli bir proje, zor bir proje. Hem bu işin fiziki gerçekleşmesi projesi hem de bundan sonraki süreçte yönetimi çalıştırılması önem arz eden bir proje. Burası Osmangazi Belediyesi olarak şu anda inşaatları bitirdik, ince işleri şu an bitiriyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde burasını yaşayan vatandaşlarımızın ihtiyaçları olan, özellikle evinde hastası olan, yaşlısı olan kişilerin bunu ciddiyetle beklemiş olduğu iki yüz yataklı bir huzurevi, yüz elli yataklı engelli vatandaşların faydalanabileceği bir yer ve günlük zihinsel engellilerin gelip orada günü geçirebileceği bir merkezi orada inşallah açacağız. Macera Park, Adrenalin Park. Burası da yine Bursa'mıza gelişim bölgesinde, Hamitler, Güneştepe, Yunuseli bölgesinde elli dönümlük bir yaşam merkezi, yeni bir park, yeni bir spor tesisi, yürüyüş parkuru, çiçek bahçesi ve adrenalin tutkularını, adrenalini gelip orada harcayabileceği bir mekanı inşa ediyoruz. Burası da çok özel bir proje. Bu özel projeyle yine o bölgenin, gelişim bölgesinin cazip hale gelmesini ve tabii büyüyen şehirde nerede bir meydan, nerede bir yeşil alan, nerede insanların toplanabileceği bir mekanı inşa edip vatandaşların hizmetine sunuyorsak, vatandaşların yoğun olarak kullandığı, istifade ettiği bir mekan olarak inşallah bunu da vatandaşların hizmetine sunmuş olacağız. Yani bu gelişim bölgemizin daha da gelişmesine, daha cazip olmasına bir katkı sağlamış olacak.
Yine atletizm salonu, atletizm salonu da Osmangazi Belediye'mizin önemli bir projesi. Türkiye'nin en büyük çatı açıklığı yetmiş metreyi bulan kapalı atletizm salonu. İnşallah bakanlık bundan sonraki süreçte burada uluslararası etkinlik yaparsa Bursa'mız adına ciddi bir kazanç elde etmiş olacağız. Hem sporcularımızın buradan yetişerek uluslararası etkinliklerde derece elde etmesi, başarı elde etmesi, İstiklal Marşımızı, bayrağımızı göndere çekmesi adına güzel bir platform olacak. Onların yetişmesi de güzel bir platform olmuş olacak. Panorama bin üç yüz yirmi altı Fetih Müzesi zaten Türkiye değil dünya gündeminde. yüz otuz altı, yüz otuz iki farklı ülkeden ziyaretçi geldi.
Senden ne haber? İyi misin?
Avrupa'nın en iyi tesisi bizde. Hem Avrupa'nın en iyi tesisi bizde, hem tarihi olarak bizde. Ta Burabanel Takan'dan başladı diyorsun bu işe. Ee, o yüzden onların en iyi bakımını yapıyoruz.